Hollanda polisi yanarak ölen Atilla'nın son görüntülerini paylaştı. Geçtiğimiz yıl Aralık ayında hayatını kaybeden kırk beş yaşındaki Atilla'nın son görüntüleri kamuoyuyla paylaşıldı. Rotterdam'daki K F C ve A on üç otoyolu üzerindeki benzin istasyonunda kaydedilen bu görüntüler Atilla'nın hayatta olduğu son anları gözler önüne seriyor. Atilla'nın yanmış bir araçta cesedi, Rotterdam ile Lahey arasındaki Ruiven benzin istasyonu arkasındaki otoparkta bulundu. Burası, erkeklerin tanışmak için sıkça tercih ettiği bir nokta olarak biliniyor. Polis, adli incelemeler sonucunda Atilla'nın ölümüne başka bir kişinin karışmış olabileceğini düşünüyor. Paket dağıtıcılığı yapan Atilla, aynı zamanda flört uygulamaları üzerinden erkeklerle tanışıyordu. Grindr, Badoo, Hornet ve Bullchat gibi platformlarda Arya Stark ismiyle tanınıyordu. Olayın cinayetle sonuçlandığı şüphesi giderek güçleniyor ve polis Atilla ile son temasta bulunan ya da onu gören kişilere ulaşmaya çalışıyor.